Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda çok sayıda tarafımıza intikal eden mağduriyetlerden bahsedeceğiz. Bu mağduriyet nedir? S S K sigorta hizmetlerinin iptal edilmesi ve emekli aylığının kesilmesi. Gerçekten de baktığımız zaman, geriye dönük baktığımız zaman on binlerce kişinin S S K sigorta hizmeti iptal edilmekte ve emekli aylığı kesilmektedir. Peki bu neden S S K sigorta hizmeti kesilmekte? Neden emekli aylığı kesilmektedir? Büyük uğraşlar vererek, yıllarca uğraşarak emekli aylığı neden kesilsin ki? Hemen altını çizelim. Sosyal Güvenlik Kurumu kesinlikle yasal sınırlar içerisinde çalışan, hizmet akdine göre çalışan, bir iş yerinde gerçek anlamda çalışan, muhasebe kayıt ve belgeleri tutulan çalışan kişilerinin ne S S K'sını iptal eder ne de emekli aylığını keser. Demek ki Sosyal Güvenlik Kurumu gerçek anlamda çalışanların hiçbir zaman S S K'sını iptal etmez, emekli aylığını da kesmez. Peki sorun ne? Sorun şu değerli arkadaşlar. Sosyal güvenlik mevzuatına baktığımız zaman sigortalılık için bazı şartlar var. Yani siz çalışmadığınız bir iş yerinizde kendinizi sigortalı göstermeniz, bu her ne kadar S G K'ya bildirmiş olsa bile bu gerçek anlamda sigortalılık değildir. Yani hepimizin bildiği üzere halk arasında en çok geçen konulardan biri nedir? Ben kendimi şuradan sigortalı göstereceğim. Şu inşaat iş yerinden kendimi sigortalı göstereceğim. Siz e, Artvin'desiniz, kendinizi İstanbul'dan akrabanın yanında sigortalı göstereceğim. Ya da bilmem hangi şehirden kendimi sigortalı göstereceğim. Veya muhasebeci bana dedi ki e, sigorta parası şu kadardır, ben dörtte bir oranında bana primler ver, ben seni bir iş yerinden sigortalı göstereceğim. Veyahut da kurulmuş olan bir sürü şarlatan, şarlatanların kurmuş olduğu gerçekte ticari faaliyeti olmayan sahte şirketlerden kendinizi sigortalı gösterdiğiniz zaman bu sigortalılık elbette ki gerçek bir sigortalılık değildir, sahte sigortalılık. Dolayısıyla sahte sigortalının olduğu yerde o hizmeti siz hizmet dökümünüzde sizi sigortalı gösterdiğini görseniz bile, yani hizmet cetvelinizde o sahte iş yerinden veya çal-, gerçekte çalışmadığınız halde sigortalı gösterildiğiniz hizmetler konusunda her zaman tereddütte kalmanız gerekir. Çünkü neden tereddütte kalmanız gerekir? Çünkü sahte sigortalılık ya bir yakını tarafından veya bir akrabası tarafından veyahut da Sosyal Güvenlik Kurumu'nun programları ve bu konuda uzmanlaşmış sosyal güvenlik yönetimlerinin yaptığı denetimler sonucunda zaten tespit edilmekte. Dolayısıyla tespit edildiği zaman S S K sigorta hizmeti elbette ki iptal edilmektedir. İptal edildikten sonra primleriniz geri verilir mi?
Hayır, vermiş olduğunuz primlerin parası da geri verilmiyor ve o hizmet sanki hiç yokmuş gibi işlem görüyor. Yine bu sahte sigortalığa dayalı olarak eğer ki emekli olmuşsanız aradan ne kadar zaman geçerse geçsin, ister iki yıl, ister üç yıl, ister beş yıl geçsin, o emeklilik aylığınız sahte sigortaya dayalı bir çalışmada varsa kesinlikle o emekli aylığınız eninde sonunda kesilecektir. Nitekim geriye dönük baktığımız zaman <clears throat> çok sayıda kişinin, on binlerce kişinin sigortasının iptal edildiğini görmekteyiz. Nitekim ben bu konularla ilgili, sahte sigortayla ilgili sizlerden gelen Türkiye Gazetesi'ndeki köşeme olsun, daha önceki yazdığım gazete köşelerime olsun, yıllardan beri yıllardan beri bu tür yollara tevessül edilmemesini ve maalesef eninde sonunda mağdur edileceğiyle ilgili çok sayıda yazı yazdım. Çok sayıda bu konularda uyarıcı mesajlar verdim. Ancak maalesef halen kendimi bir yerden sigortalı göstereceğim, kendimi şuradan göstereceğim, buradan göstereceğim deyip mağdur olan çok sayıda vatandaşımız olduğunu görüyorum. Ve bu mağduriyet sadece Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımızla ilgili değil, Almanya'da, Hollanda'da, Avrupa'da, Arabistan'da, Afrika'da, nerede olursa olsun gurbetçilerimiz daha çok mağduriyet yaşamaktadır. Çünkü biliyorsunuz e, sosyal güvenlikle ilgili yasalar değişmeden önce kendini bir iş yerinden sigortalı gösteren çok sayıda gurbetçimiz vardı ve maalesef gurbetçilerimize ulaşan çok bir sürü şarlatan gurbetçilerimiz gerçekten Almanya'da bulunduğu halde bunları Türkiye'den bir iş yerinden sigortalı gösterdikleri, dolayısıyla gösterdikleri iş yerinde de gerçek anlamda çalışmadıkları için bu çalışmalar sahte kabul edilmekte ve en kolay sahte sigortalık da gurbetçilerin tespiti. Çünkü sizin pasaportunuz vardı, siz ne zaman Türkiye'ye geldiniz, ne zaman gittiniz, bütün bu konularla ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu'nun inanılmaz bir bilgi ağı var, programları var. Bunları tespit etmekte ve gurbetçilerin gerçek anlamda o iş yerinde fiilen çalışmamış iseler, o iş yerinden maaş almamış iseler ve onların çalışmaları muhasebe kayıt belgelerine, maaş bordrosuna işlenmemiş ise sosyal güvenlik denetmenleri tarafından bütün kayıt ve belgeler incelenmekte, çevresel soruşturmalar yapmakta ve gerektiği zaman fiili denetimler yapılarak sahtecilik çok kolay bir şekilde tespit edilmekte ve dolayısıyla bir sürü para vererek yurt dışı hizmet borçlanması yapılarak kazanılan emeklilik hakkı kesilmektedir. Demek ki Türkiye'de gerçek anlamda çalışmadan, gerçek anlamda çalışmaya, hizmet akdine istinaden çalışmaya dayanmayan e, çalışmalar gerçek sigortalılık değildir ve sahte sigortalılıktır. Sahte sigortalılığa dayalı olarak yapılan emeklilik işlemleri de maalesef iptal edilmektedir. Peki Türkiye'de yaşayanların sahte sigortalılığı nasıl olmaktadır? Türkiye'de sahte sigortalılık az önce söylediğim üzere vatandaşların bilerek veya bilmeyerek gerçek anlamda o iş yerinde çalışmadan, o iş yerinde maaş almadan, o iş yerine hiç gitmeden kendilerini göstermeleri şeklinde olmaktadır. Ve bu şekilde olan çalışma gerçek anlamda çalışma değilse elbette ki bu çalışmalar da iptal edilmekte. S S K hizmetleri iptal edilmekle kalmamakta. Ödenen primlerin parası da iade edilmemektedir. Ayrıca buna istinaden emekli olunmuşsa, ne zaman emekli olmuş olsa olsun, isterse beş yıl on yıl boyunca emeklilik maaşı almış olsun, sahte sigortaya dayalı bir emeklilik işlemi varsa emekli maaşı kesilmekte ve ödenen emeklilik maaşları geriye dönük gecikme cezası, gecikme zammıyla birlikte tamamen geri almakta. Ayrıca sahtecilik işlemlerine karışanlar, gerek emekli olan kişi, gerek iş yeri sahipleri, gerekse aracı olan muhasebeci veya kimse, bunlar Cumhuriyet Savcılığına bildirilmekte. Demek ki sahte sigortalılık olayı o kadar tehlikeli bir olay ki, bir, elimizdeki paramızdan olmaktayız. İki, uzun yıllar çalış, çalışmaların yapılan bütün prim ödemelerin sırf sahte sigortalılıktan dolayı iptal edilmesi ve bu paralardan mahrumiyet ve emeklilik hakkından mahrumiyet, ayrıca hürriyetimizin de risk altına alınıp Cumhuriyet Savcılığına gitmemiz söz konusu olmaktadır. Değerli arkadaşlar, sahte sigortalılıkla ilgili on binlerce kişinin sigortalılığı iptal edilmekte. Şunun da altını çizmekte fayda var. Siz eğer bir iş yerinde gerçek anlamda çalışmış iseniz ve emekli aylığınız kesilmişse ya da gerçek anlamda iş yerinde çalıştınız, gittiniz, yani normal bir işçi gibi çalıştınız, o iş yerinde gidip hizmet ettiniz ya da işte o iş yerine her gün gidip geldiniz veya arada sırada gidip geldiniz, çalışmanız varsa, hizmet akdine göre çalışmanız varsa, buna rağmen S S K sigortanız iptal edilmişse ya da emekli aylığınız kesilmişse bu durumda elbette ki gidip haklarınızı sonuna kadar arayabilirsiniz. Gerek S G K'ya itiraz edersiniz, gerekse e, iş mahkemesine gidip dava açarsınız. Hemen şunun altını çizeyim. Eğer sigortalı gösterdiğiniz firma paravan firmaysa, yani sahte bir firma, sadece dolandırıcılık anlamda, S G K dolandırıcılık anlamda kullanılmışsa, gerçekten bir faaliyeti yoksa bu firmada gösterilen sigortalınızla ilgili itiraz etseniz, mahkemeye de gitseniz maalesef burada herhangi bir sonuç elde etmeniz mümkün değildir. Değerli arkadaşlar, videomuza abone olup tavsiye etmeyi unutmayın. Sosyal güvenlikle ilgili yirmi beş yılı aşkın tecrübemizle Sizlere karşılıksız bir şekilde yardımcı olmaya devam edeceğiz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.